Sermet Bey. Bakın çocuk var diye bir şey söylemedim ama bu adamınız benim kapıma bir daha dayanıp oraya gidiyoruz, buraya gidiyoruz derse benim de silahım var, bilmiş olun yani.
Yapma ya. Peki ben güzellikle çağırsaydım gelecek miydiniz? Gelmeyecektiniz. Ben istemez miyim böyle insan evladı gibi aramayı? Müsaitseniz bu akşam sizin adınızı verdiğim o güzel kebapçı dükkanıma gelseniz de sizinle konuşmak istediğim şeyler var demeyi. Ama olmaz. Bar bar bağırıp telefonu kapatır suratıma. Bu da bende gerginlik yaratır. O yüzden iyisi mi? Siz ben gelin dediğim zaman gelin.
Tamam. Tamam işte geldik. Konuyu konuya geçelim hadi. Çocuğun ailesini buldunuz mu?
Bunun babuşkasını buldum ben.
Бабушка!
Ama ben rahatsız oluyorum. Ne bunun bu suratı böyle beş karış asık? Mahkeme duvarı gibi. Tamam. Buyurun gidin Narin Hanım. Buyurun. Zaten zehir ettiniz geceyi.
Of, tamam ya.
Ne oldu? Tepenin tasını mı attırdı Fırat Kazan?
Bana bak. Sen benim evimi falan gözetlemeye devam edersen senin başına çok kötü işler gelecek, tamam mı?
Narin. Fırat sana mı geldi?
Ben bilmem Fırat mı gelmiş, Dicle mi gelmiş. Ama benim müşaviri aramış. Banka baskı yapıyor. Size verdiğim süreyi bekleyemem artık demiş. Bir an evvel parayı yatırın demiş. O yüzden şey dedim. Acaba seni de arayıp rahatsız mı etti para para diye? Hı? Narin Hanım.
Tamam. İş mevzularını sonra konuşun. Babuşkası diyordunuz, babuşkası hadi.
Ha evet. Sonra ben gittim bunun babuşkasının yanına.
Бабушка!
Hı. Kapıyı çaldık. Selamünaleyküm, aleyküm selam. Kadın açtı kapıyı. Dedi çocuk sende kalsın. Ben ölmek üzereyim. Bir ay ömrüm kaldı. Buna piyano çalmayı öğret. İnanmadım tabii. Raporu istedim. Aldım raporu verdim bizim tercümana. Tercüman dedi ki abi kadın doğru söylüyor. Bir aylık ömrü kalmış. Kadın bitmiş okey'e dönüyor. Yapacak bir şey yok. Ama ben anlamadım yani bu Ruslardaki piyano sevdasını. Çocuk başımızda kaldı. Şimdi ben bunu alıp götürsem Rus makamlara diyecekler ne zaman aldın, niye aldın, kaça aldın, faturası var mı, değil mi? Bir sürü laf soracaklar bana.
Ne gülüyorsunuz ya? Yalan mı söylüyorum? Erkek çocuğu olsa sorun değil. Takarız yanımıza gezer. Kız çocuğu. Terbiye etmek lazım. Türkçe bilmiyor. Okula göndersek. E, İsviçre'ye yatılı okula mı göndereceğiz? Ben ne anlarım bunun ne giyeceğinden, ne yiyeceğinden, külotlu çorap mı giyecek, külotsuz çorap mı giyecek, saçını öyle mi tarayacak, böyle mi tarayacak? Bunlar kadın işi. Gülmeyin. O yüzden ben de karar verdim. Bundan sonra bu çocuğu hep beraber büyüteceğiz.
Ya yapma ya. <laughs> Allah'ım sen bana sabır ver.
Üçümüzün büyüteceği çocuktan sen hayır bekle. Ha? Vay.
Babuşka.
Ne babuşkası kız Sermet.
Biz M B O C C olarak ilgilenebiliriz sizinle ancak. Co-loader olarak İsviçre'deki acentayla görüştürebilirim sizi. Hı hı. E, süre aşımında demuraj ödersiniz, evet. Free time burada biraz daha fazla, tabii. Tabii. Tamam, tamam. Yarın ofistekileri size e, arattıracağım. Teşekkürler. İyi akşamlar.
Hayırdır? Sabah erken alacaktı şoför seni. Yanlış mı hatırlıyorum?
Buradan daha rahat gideriz diye düşündüm. Mary çantanı hazırladı. Bu akşam için izin verdim ona. Yemekleri de ben hazırladım. Çok güzel bir balık pişirdim senin için. Şoföre ihtiyacımız yok. Benim arabamla gideriz. Ben kullanırım tabii ki. Beraber çok güzel bir yolculuk yaparız. Hı?
Benim yaslağımda şoföre ihtiyacım olacak.
E, hayatım ben götürürüm seni istediğin yere. Ayrıca babanın şoförleri vardır illaki. O geceki planlarımdan pek hoşlanmadın anlaşılan.
Yo. Çok güzel gözüküyor. Ben severim senin yemeklerini. Oturalım mı?
Soğuk şarabımız da var. Şimdiden tatil havasına gireriz ha? Yolda durup yemek yiyebileceğimiz bir sürü harika mekan keşfettim. Bakmak istediğim arazilerle alakalı emlakçı da buldum, ilgilenecek bizimle. Her şey tamam.
Benim epeyce işlerim olacak orada. Yani gitme amacım bu. Yılda bir kere aile işleriyle ilgili toplanırız. O yüzden seninle ilgilenemeyebilirim.
Biraz daha konuşursak gelme diyeceksin sanki. O yüzden daha fazla konuşmayalım ha? Harika şaraptan içelim.
Fırat, şu aralar aramızın çok iyi olmadığını biliyorum. Ama bu gezi bence tekrar bağ kurmamız için çok iyi bir fırsat. Hı?
Çok lezzetli.
Afiyet olsun.
Kaka bile yapmayan çocuklar doğurur o kız sana. Gidip evlensene şu ırmakla.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.